Arkadaşlar şimdi gideceğiz. Ha, buradan mı lan? Nerede ya? Çok bir dakika, buraya ulaşmak için ne yapmamız gerekiyor yani? Buradan mı geçmemiz gerekiyor? Üf, sende bir ne var? Cidden. Bir dakika, o portal var bir tane. Portal. Hadi. Buradan ışınlanabiliyoruz. Oo, gel. Bu arada o portaldan da ışınlanacağım. Bakalım nereye gidiyor. Bir dakika. Gidiyorum şimdi, okları takip mi ediyorum yoksa ben? Bir dakika, burası aynı ki. Ay bir dakika, okları böyle takip edecekmişim. Arkadaşlar.